Evet arkadaşlar merhaba. Jik patik yapımının üçüncü bölümüne geldik. Arkadaşlar e, videolarım e, telefonumda çekim yaptığım için e, çekimlerimi çok fazla uzun kabul etmiyor. Çekebildiğim kadarını gönderiyorum. İkinci bölümü de gönderdim. Şimdi üçüncü bölümü çekeceğim. Bunun için pembe bölü pembeye geçmiştik zaten. Pembeleri yapmaya başlamıştık. Bir sıra yaptık. Her tarafta, her motifin üstünde üçer ilmeği dolama yaparak başladık. Şimdi onun üstündeki beş ilmeği dolama yaparak devam edeceğiz. Onu da şöyle ilk baştan bir beyazı kaç tane örmemiz gerekiyor bakalım. iki, üç, dört, beş tane örüyor. Yok, beş tane örmeyeceğiz, pardon. Bir tane önceden başlayacağız. Biraz büyük olacak. Şöyle. Şuradan itibaren başlıyoruz. Şimdi şunu dolama yapacağız. Pembemi alıyorum. Pembeyi arkadaşlar şöyle ön tarafıma alıyorum. Öreceğim ipin önünden doluyorum ve beyazımı örüyorum. Bunu beş ilmekte yapacağız. İlmeğimi arkaya atmadan diğer ilmeğimi öreceğim. Çekiyorum. Sonra diğer ilmeğimi öreceğim. Çekiyorum. Tekrar diğer ilmeğimi öreceğim. İlmeği, e, iplerimi arka tarafa atmıyorum. Eğer sırayla beş ilmeği birden öreceksem e, ilm, ipimi arka tarafa atmadan sıradaki ipimin e, ilmeğimin etrafında dolaştırarak şu şekilde örme yapıyorum arkadaşlar. Evet, şu şekilde örüyorum. Çekiyorum ve bakalım beş tane oldu. Şimdi bu ipimi arkaya atıyorum ve bir tane arada bir tane var, onu öreceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bu şekilde. Şimdi yine mesela burada beş taneyi e, bunun gibi yapacağım. Bir tane daha göstereyim. Pembemi alıyorum elime. Örmeden öreceğim ilmeğin etrafında dolaştırıyorum. Beyazı örüyorum. Arkaya atmadan ikinci ilmeğin arkaya atmadan ikinci ilmeğin etrafında dolaştırıyorum. İkinci ilmeği örüyorum. Çekiyorum. Arkaya atmadan üçüncü ilmeğin etrafında dolaştırıyorum. Üçüncü ilmeği örüyorum. Dördüncü ilmeği öreceğim. Arkaya atmadan Şu şekilde çekiyorum ve beşinci ilmeğin etrafında dolaştıracağım. beşinci ilmeği de ördükten sonra ipimi arka tarafa atacağım. Bu şekilde bu sırayı da bitirelim. Şurada örmeden bir tane dümdüz öreceğim ilmeğim var. Bu şekilde örüp arka tarafı da, da örüp sonra tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, şimdi şu bölümdeyiz arkadaşlar. Şurada şunları yapacağız. Şunla şunu yapacağız. Şu ikisini yapacağız. Şu arada bir tane boşluk bırakacağız. Şu sıradayız yani. Şu uzundan sonraki sıradayız. Onun için de baştan dört tane beyazımı ördüm. Şimdi bir tane dolama yapacağım pembe ipimle arkadaşlar. Sonra sonrasını devam edeceğiz. Evet, çekeceğim şimdi bu ipimi. Arka tarafa alacağım. Evet. Şimdi bir tane normal öreceğim. Evet, şimdi bunu da dolama yapacağım pembemle. Evet. Pembeme dolama yaptım. Bu şekilde arka tarafa attım. Evet. Şimdi aynı bu işlemi diğer yerlerde de yapacağız. Bir tane daha göstereyim. Çiçeğimle gidiyorum. İplerimi ipimle beraber beyazı kaç tane örmemiz gerekiyor? bir, iki, üç. Evet, üç tane örmemiz gerekiyor. Dördüncüyü yine pembemle şöyle öne alıyorum. Dolama yapıyorum. Öreceğim ipi dolama yapıyorum. Sonra örüyorum. Evet. Sonra bunu çekiyorum. Arkaya atıyorum ipimi. Bir tane normal öreceğim. Evet. Bir tane daha dolama yapacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer bu şekilde diğer çiçekleri de aynısını yapalım. Şunlara da aynısını yapalım. Ve arka tarafın beyazını da örüp tekrar model uygulama kısmına geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, bu sırayı da yaptık. Şimdi sıra motifimizin son hareketini yapacağız. Son olanını yapacağız. Şu en baştaki birer tane e, motifi e, ilmeği öreceğiz. Yine e, beyazlarımızı örerek devam edelim. Evet. Şunu şurada ortada duran beyaz direği pembeye bulayacağız. Pembemizi arkadan aldık. Doluyoruz. Şu şekilde doladıktan sonra onu örüyoruz. Evet, bu pembe burada kaldı. Arkaya atıyoruz arkadaşlar. Evet, bu motifimiz bitti. Beyaz ipimizle diğer yere kadar gidiyoruz. Evet, buradaki pembedeyim. Şimdi burada benim birazcık pembem vardı. O yeter bana. Şunu şunu kullanabilirim. Evet, böyle ördükten sonra bunu böyle çekip arkaya atıyorum. Bu motifim de bitti. Evet arkadaşlar, bu şekilde diğer motiflerinizi de yapın ve beyaz e, beyaz arka beyazı da ördükten sonra şuna, şunu yapmaya başlayacağız. Bu sırada motife başlamadan önce şunu yapacağız. Motif sonradan arkasından yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, şunu yapmaya başlayacağız bu sırada. Bunu yapmak için baştan beyazımla yedi tane ilmek örüp geleceğim. yedi tane örmek, ilmek öreceğiz. İlmek atacağız. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ördükten sonra bir tane ilmek atıyoruz boş. Şuraya yapmak için bir tane böyle ilmek arttırıyoruz. Sonra burayı şuraya doğru bir tane kesim yapıyoruz. İlmek kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilmeği keseceğiz. Bunu ya bu şekilde yapın ya da bunu örmeden alın. Bunu kesin. Şunu şunun üstüne alın. Çünkü bu taraf bu tarafın e, ilmeği şu tarafa doğru gidecek arkadaşlar. O yüzden kesim şekli önemli. Yani iki şekilde de kesebilirsiniz. Şimdi öbür tarafa doğru gidelim. Öbür tarafta dokuz tane ilmek kalana kadar öreceğim. dokuz ilmek kalırken yine aynı işlemi yapacağım. Evet, burada dokuz ilmek kalırken ilk önce kesmeyi yapıyorum. Bu seferki kesmeyi bu şekilde yapıyoruz. Buradan böyle kesiyoruz arkadaşlar. Böyle kesiyoruz. Sonra sonra arttırma yapıyoruz. Evet. Çünkü bu da bu tarafa doğru gelecek. Kesim şekilleri önemlidir arkadaşlar. Burayı böyle bitirelim. Arka tarafı da dümdüz örelim. Ee, ikinci motife başlayacağız çünkü. Evet arkadaşlar, e, şimdi şu motife de başlayacağız bir yandan. Bir yandan da şunu yapacağız. İki, iki işlem birden yapılmaya başlayacak. Bunun için e, baştan üç tane örelim. bir, iki, üç. üç örüyoruz. Dördüncü de motif uygulayacağız. Evet, mavi ipimizi alacağız. Evet, mavi ipimi aldım. Ee, bu e, dördüncü ilmeğimi dolama yapmam gerekiyor. Dolama yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Şöyle dolama yapacağım. Yine burada birazcık bırakacağım. Her ihtimale karşı biraz ip bırakacağım. Evet, sonra şu ilmeğimi öreceğim.
Dolama yaptığım ilmeği arka tarafa atacağım. Sonra şimdi gidiyorum. Kesim yaptığım yere doğru gidiyorum. Burada yapmışım. Bunu değil, şunu bak, arttırma yaptığım ilmeği örüyorum. Arttırma yaptığım ilmeği ördükten sonra bir arttırma daha yapıyorum. Sonra burayı kesiyorum. Bu şekilde kessek de oluyor arkadaşlar. O tarafa doğru gitmiş oluyor. Evet arkadaşlar. Bu şekilde gidiyoruz. Öbür tarafa doğru biraz gidelim. Evet, örerek buradaki kesim yaptığım yere doğru geldim. Bu sefer de bu şekilde kesimimi yapıyorum. Evet, kesimi yaptıktan sonra arttırmamı yapacağım. Sonra şurada arttırdığım ilmeği öreceğim. Evet. Sonra öbür motifimi yapmak üzere sondan üç tane dört tane ilmek kalınca dördüncüyü şuradan bir tane dördüncüyü ayrıyeten bir mavi ip bu tarafa aldım. Bunu da dolama yapıyorum. Evet. Şu şekilde dolama yapıp beyaz ipimle örüyorum. Dolama yaptığım ipi arka tarafa atıyorum. Bu sırayı bitiriyorum ve öbür sırada tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, şurada zaten motifler nasıl yapıldığını gösterdim. Şimdi bu motifi tekrar nasıl yapacağımı göstermeme gerek yok. Ee, aynı bu şekilde ikinci bölü aynı motifleri yapıyoruz. Burada sadece size şurayı nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Motifleri çünkü gösterdim. Burayı bitirene kadar da göstereyim inşallah. Şimdi e, motifimizi de yaparken e, kesim yaptığımız yere doğru gidiyoruz. Zaten kestiğimiz yer bellidir. Bakalım, bakın burada hem arttırma yapmışız hem kesim, kesme yapmışız. Buradaki arttırdığımızı örüyoruz. Sonra bir tane arttırma yapıyoruz. Sonra bunu böyle kesiyorum. Ondan sonra gidiyorum. Bakalım öbür kesim yaptığım yer karşıma çıkacak şimdi.
Nerede? Bir tane daha öreceğim. Evet, çıktı karşıma. Bakın şuradan kesim yapmışım. Yine bu şekilde şuradan şuradan keseceğiz. Şu şekilde keseceğiz. Evet, arttırma yapmışım. Arttırma bir tane önce arttırma yapıyorum. Arttırma yaptığımı da örüyorum. Evet. Bu şekilde gidip e, şu motifi de yine bir önünü bir arkasını, ortadakini örmeden bir önünü bir de bir sonrasını dolama yapıp e, arkayı da beyazını ördükten sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, çiçeğimin bu bölümünü de yaptım. Beşer tane olan beş ilmeğin üstünde olan bölümü de yaptım yani. Şurunun üçüncü sırasında yaptım şu mavilerin. Onu siz de yapabilirsiniz. Aşağıda göstermiştim. Şimdi devam ediyorum. Devam ederken bakalım ne yapacağız. Karşımıza ne çıkacak. Tekrar arttırma yaptığımız ve kesme yaptığımız yere geliyoruz. Arttırdığımı ördüm. Tekrar arttırma yapıyorum. Kesmeye devam ediyorum. Evet, bu şekilde. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Diğer yere kadar gidiyoruz. Bu arada ezan okuyor. Okunuyor. Aziz Allah diyelim. Allah ülkemizden ve bütün Müslüman aleminin ezanlarını susturmasın Rabbim. Ezanlar olmasa biz neye yararız? İşte böyle arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Buraya da yine bu motiflerin olduğu yere de aynı işlemi yapıp arkalar, arkayı da ördükten sonra gelelim inşallah. Evet arkadaşlar, yine motifimin bu sefer pembe tarafını yaptım. Şimdi beyaz ipimle şurayı nasıl bitireceğimi göstermek istiyorum.
Evet. Şurada arttırdığımı öreceğim. Bir artırma daha yaptım. Şimdi de kesiyorum. Evet. Öbür tarafa doğru gidiyorum. Şimdi de bunu bu tarafa doğru kesiyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Evet, şimdi bu tarafa doğru geleceğim. Şuradan da pembelerimi yapacağım ve arka tarafı beyazını örüp yine görüşelim. Evet arkadaşlar, pembe ipimi e, ikinci sırasında yaptım ve yine öre öre geldim. E, şuradaki artırmış ilmeğimi de ördüm. Tekrar bir artırma yapıp ondan sonra e, şurayı keseceğim. Burayı artık birleşiyor. Yani bu da bitmiş oldu. Şimdi buradan bunu da buradan birleştireceğim arkadaşlar. Bunu e, ekran başında yapmak çok zor oluyor. Normalde bu kadar zorlanmıyorum ama burada zorlanıyorum. Evet, bu şekilde. İşte birleşme oldu arkadaşlar. Burayı yaptık. Tekrar bir arttırma yapıyorum. Arttırdığımı da örüyorum. Evet arkadaşlar ve e, artırdığımı ördükten sonra arttırma bir tane daha yapıyorum. Arttırma yapmış mıydım? Yok, arttırma yapmıştım. Arttırdım, arttırdığımı da ördüm ve gidiyorum. Evet, yine şurada pembemi beşleyeceğim. beş ilmeğimi pembe yapacağım. Pembe, pembe ile dolama yapacağım. Aşağıda yaptığım gibi bu sırada bitecek. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Aynı e, şurada yaptığımız gibi motif bittikten sonra bu motif